Gönderilerin beyanı. Bu beyan ne demek beyan arkadaşlar? Yani eski bir dil gibi anlaşılıyor ama beyan, benim çantamda yirmi beş adet kalem var. Sözlü bu beyan. Beyan ikiye ayrılır. Sözlü beyan, yazılı beyan. Genellikle hukuk hayatınız boyunca da, eğer doğru bir hayatınız varsa tabii onu bilemem. Hayatınız boyunca da hep yazılı beyan yapın. Mesela evlisiniz, hanımınıza dediniz ki iki Kasım iki bin yirmi üç tarihinde size bir çift ayakkabı hediye almak alacağım. Yazın. Ajandanızı da işleyin. O gün geldi unuttunuz, ne yapacaksınız? Bir söylemiştim. Hayır. Beyan, beyan esas. Yasada da öyle, gümrük kanununda da öyle. Beyan esastır. E yapma, yaptın. Onaylandı. Yaptığın beyanı gümrük idaresi onayladı. Dönüşü yok, yok. Dönüşü yok. Ah keşke elim kırılsaydı da yapmasaydım da, öyle bir şey yok. Geçmiş olsun. Gönderilerin beyanı. Madde on. Kanunun otuz beş A maddesinin üçüncü ve dördüncü fıkralarına göre belirlenecek süre sona ermeden önce operatör tarafından basitleştirilmiş gümrük beyannamesi verilen yetki kapsamındaki gönderiler için özet beyan verilmesinden vazgeçebilirler. Vazgeçilebilir. Bir hak veriyor sana ama şarta bağlı. Bu durumda basitleştirilmiş gümrük beyannamesi kanunun otuz beş B maddesinde öngörülen özet beyanda bulunması gerekli asgari bilgileri içerir ve aynı kanunun altmış birinci maddesi uyarınca tescil edilinceye kadar özet beyan statüsündedir. Tescil edilinceye kadar. Tescil edildi mi? Bitti. Tescil ne? Verdiğin, yazılı verdiğin beyanı gümrük idaresi onayladı. Tescil onay. Onay, onay. Manuelde elinde mühür vardır, kaşesi vardır. Şimdi dijital ortamda onay. Onaylandı, bitti. Tescil. İki. Döküman olarak ayrılan gönderilerin beyanında asgari olarak alıcı, gönderici, eşya cinsi, miktar, brüt ağırlığı, rejim kodu bilgileri ve teslimat adresi yer alır. Yani beyanda, beyan ne? Beyan, ürünün anlaşılsın diye söylüyor. Ürünün nüfus kimlik kartıdır.
Gelen döküman gönderilerine ilişkin yapılacak beyanda alıcı olarak dolaylı temsil yetkisi kapsamında beyanda bulunacak operatör, gönderici olarak dökümanı yurt dışından gönderen hızlı kargo firması veya posta idaresi miktar olarak beyan edilecek toplam döküman adedi, toplam brüt ağırlığı, yani özetle şunu söyleyelim. Burada yaklaşık on satır var. Ben size özetleyeyim de fazla sizi yormayayım. Ürünün beyanı esas. Beyanın içeriğinde ne var? Beyanın içeriğinde kaç kap? En önemlisi eşyanın cinsi. Sonra gönderici. Esas olan gönderici, eşyanın cinsi, kaç adet, miktar kaç adet? Brüt ağırlık, net ağırlık. Bu bilgiler beyanda kullanılır. Kararın kırk beşinci maddesi kapsamı eşya için basitleştirilmiş gümrük beyannamesinde ikinci fıkrada belirtilen bilgilere ilaveten kıymete ve varsa sekizli tarife alt pozisyonuna ilişkin bilgi yer alır. Kıymet. Bir de sekizli tarife ne demek? kırk dört fasıl kırk dört on bir etti dört on iki etti altı on üç etti sekiz. Kaç? bir, iki, üç, dört. Diyor ki sekizli tarife pozisyonuna ilişkin bilgi. Yani ürünü beyan ettin ya. Kauçuktan conta kırk on dört on iki. Tarifeyi de vereceğim. Kararın yüz yirmi altıncı maddesinin birinci fıkrasının A bendi kapsamından gelen, kapsamında gelen ve belge kontrolüne tabi gönderiler için üçüncü fıkrada belirtilen bilgilere ilaveten eşyanın sekizli tarife alt pozisyonu ilk ve son yüklendiği ülke bilgileri yer alır. beş. İhracatta basitleştirilmiş gümrük beyannamesinde gümrük tarife istatistik pozisyonunun beyanına ilişkin olarak noktalı virgül A. Teşvik, sübvansiyon veya parasal iadeye ya da ayniyet tespitine konu olan, hep ayniyat diye geçer bizim arkadaşlar, maalesef ayniyat değil, ayniyet tespitine konu olan ihracat eşyası için eşya kodu alanına on ikili, on ikili gümrük tarife istatistik pozisyonu girilmesi. Teşvik kapsamında çok önemli. Ah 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 şu teşvik ah. Ülke için hazine kaynağı ama aynı zamanda hazine içinde zayiat. Onun için sıkı tutuyor. Yasa koyucu işi çok sıkı tutuyor. Haklı mı? Haklı.
Numunelik C. Numunelik eşya ve model ihracatında eşya kodu alanına asgari dörtlü tarife pozisyonu girilmesi. Şimdi bunları bu projeye dahil olacak olan insan bir kere bunu önüne alacak. Patronsa patron, işgörense işgören. Bunları yapması gerekir diyor. altı. Yetki kapsamındaki teşvik, sübvansiyon veya parasal iadeye ya da ayniyet tespitine konu olmayan ihracat gönderilerinin gümrüğe beyanı operatörün elindeki bilgi ve belgeler çerçevesinde uçak kalkışına kadar yapılır. Uçak kalkışından sonraki yirmi dört saat içinde beyanda düzeltme yapılabilir. Eh, bak bu bir, bir imkan. Beyan yaptın, uçağa yükledin, gitti. Ya dur bakayım, bakayım. Hata yapmış olabilir miyim dedin. İçinde bir kuşku. Ben buna mesleki basiret diyorum. Basiret, feraset. Ben mesela bir dosyayı elime aldığım zaman koklarım, hissederim. Burada bir sıkıntı var sanki derim. elli yıl. Çocuk oyuncağı değil arkadaşlar. elli yıl. bin dokuz yüz yetmiş üç, iki bin yirmi üç. Düzeltme yapabilirsin diyor yasa koyucu. Kararın yüz yirmi altıncı maddesi kapsamında miktarı brüt üç yüz kilogram. Dikkat, net değil. Brüt. Brüt ne arkadaşlar? Brüt. Eşya, kalem, ambalaj, tarttık, brüt. Çıkardık, kalemi tarttık, net. Anlaştık. Abi senin karşında, beyefendi senin karşında ilkokul çocuğun var. Ben neler görüyorum neler. Brüte ne diyenler var, nete ne diyenler var. Oo. Damdan düştüğüm için işe hakkıyla, işe hakkını vererek konuşma yapıyorum. Arkadaşlar. Tekrar edelim. Necdet dağıtma. Kararın yüz yirmi altıncı maddesi kapsamında miktarı brüt üç yüz kilogramı değeri bin beş yüz avroyu geçmeyen ihracat rejimine <coughs> konu eşyanın beyanı bu tebliğ hükümleri çerçevesinde operatör tarafından yapılır ama şarta bağlı. üç yüz kilogramı geçmeyecek, on beş bin avroyu geçmeyen. on beş bin avro, ben bin beş yüz avro dedim. on beş bin avro, tekrar ediyorum, tavsiye ediyorum. on beş bin avro. sekiz. Bu tebliğ kapsamında karayolu ile hızlı kargo taşımacılığına konu. Hızlı kargo taşımacılığı ismi üzerinde. Hızlı kargo. Ne demek hızlı kargo?
Normal kargodan farkı var. İsmi üzerine hızlı kargo. Yani devlet de yasalarda hızlandırıyor, mükellefler, mükellef de hızlandırıyor. Özeti bu. Diğerleri önemli teferruat, teferruat demem, önemli teferruat. Bu tebliğ kapsamında karayolu ile hızlı kargo taşımacılığına konu eşyanın gümrük işlemleri İstanbul Havalimanı Gümrük Müdürlüğü. Evet. Şimdi burayı iyi dinleyelim. Hızlı kargo taşımacılığını yapmaya yetkin ve etkin gümrük idareleri nelerdir? Kimlerdir? İstanbul Havalimanı Gümrük Müdürlüğü. Hani kıyamet kopan havalimanımız vardı ya, şimdi dünyanın bir numarası oldu. Aman Allah'ım aman ya. Ne kıyametler koptu. Oraya uçak iner mi? Orada kuşlar var, leylekler var, çöpler var, çukurlar. Oo! Üçüncü köprüye ne gerek var? Oo! Avrasya Tüneli'ne ne gerek var? Marmaray'a ne gerek var? Oo! İstanbul Havalimanı Gümrük Müdürlüğü, Atatürk Havalimanı Kargo Gümrük Müdürlüğü, Erenköy Gümrük Müdürlüğü, Sabiha Gökçen Havalimanı Gümrük Müdürlüğü. Mesela bizde özellikle gümrük müşavirliği arkadaşlarına Sabiha Gökçen dergi, halbuki ayırmış bunu. Bu yönergeyi hazırlayan, yönetmenliği hazırlayan Sabiha Gökçen Ergin Bey, Sabiha Gökçen Gümrük Müdürlüğü değil beyefendi. Sabiha Gökçen Havalimanı Gümrük Müdürlüğü. Murat Bey Gümrük Müdürlüğü nerede? Çatalca'da. Mersin Gümrük Müdürlüğü, Adana Gümrük Müdürlüğü, İskenderun, Yalova, Bursa, İnegöl, Kütahya, Esenboğa, Ankara Tır Gümrük Müdürlüğü, Trabzon Gümrük Müdürlüğü, Gaziantep Gümrük Müdürlüğü ve Gaziantep Havalimanı Gümrük Müdürlüğü'nde gerçekleştirilir. Anladık mı arkadaşlar? Yani bu tebliğ, bu tebliğ kapsamında karayoluyla hızlı kargo taşımacılığına konu eşyanın gümrük gümrük işlemlerini ancak bu saydığım gümrüklerde yapabilirsin. Ben Çorlu'da yapacağım, yapamazsın. Hazırlığını ona göre yap. Kafamın estiği yerde yapamam mı? Ben özgür değil miyim? Hayır, sen ne özgürsün? Kanunlar niçin var? Kanunlar seni beni terbiye etmek için var. İçimizdeki vahşeti terbiye etmek için var. Vahşet. Ama bir türlü şu sokaklara sigara atmayı, sümkürmeyi, pet şişesi atmayı, çocuk bezi atmayı, sokaklarda halı kilim yıkamayı bir türlü ortadan kaldıramadık. Kapalı yerlerde sigara içiyor adam. Niye içiyorsun? Ne? E canım istiyor. E senin canın istiyor ama içeride üç tane astımlı hasta var. Ne yapacağız?
dokuz. Karayolu ile hızlı kargo taşımacılığı kapsamında taşınan eşya için transit rejimi çerçevesinde işlem yapılır. on dört on bir bin dokuz yüz yetmiş beş tarihli arkadaşlar on dört on bir bin dokuz yüz yetmiş beş ne demek? kırk sekiz yıl önce. <laughs> Benim mesleğimle yaşıt. Tır karneleri himayesinde, duydunuz mu siz bunu? Duymadınız. kırk sekiz yıl önce bin dokuz yüz yetmiş beş yılında tır karneleri himayesinde uluslararası eşya taşınmasına dair gümrük sözleşmesi, tır sözleşmesi ne zaman yapılmış? bin dokuz yüz yetmiş beş. Kaç yıl önce? kırk sekiz yıl önce. Parantez açmış. Burada tabii incelik var. Hükümleri saklı kalmak üzere. Şimdi ne yapacaksın? on dört on bir bin dokuz yüz yetmiş beş tarihli tır karneleri himayesinde uluslararası eşya taşınmasına dair gümrük sözleşmesini çıkaracaksın. Onu okuyacaksın. Diyor ki bu hükümler saklı kalmak üzere dolaylı temsil yetkisi kapsamında yurda getirilen eşyada ulusal transit rejiminde virgül gönderilen eşyada ise hem ulusal hem ortak transit rejiminde asıl sorumlu operatördür. Çok büyük sorumluluk. Allah yardımcısı olsun. Allah yardımcısı olsun. on bir. Kararın yüz yirmi altıncı maddesinin birinci fıkrasının A bendinin dört numaralı alt bendinde yer alan eşyanın basitleştirilmiş gümrük beyannamesi ile beyan edilmesi için K D V istisna belgesi ayrıca özel tüketim vergisi kanuna ekli dördüncü sayı, dört sayılı listede yer alması halinde Ö T V istisna belgesi aranır. Yani istisnai bir hal varsa belgeyi getir bakalım. Anılan belgelerin ibraz edilmemesi halinde, tamam ibraz etmedin. Yine yasa, yasa arkadaşlar bir çare bırakmıyor size. Bir çare bırakmıyor size. Bakın ibraz, ibraz ne? Takdim, sunum edilmemesi halinde bu kapsamdaki eşya basitleştirilmiş gümrük beyannamesiyle beyan edilemez. Bitti. Yani basitleştirilmişin dışına çıkarsın, beyan edersin. O zaman vergiler doğar. O zaman da sen, patron seni çağırır. Sen niçin bunları hazırlamadın? Ne kadar vergi çıkardın? Efendim üç yüz yirmi beş bin T L. Ödersin kardeşim derse ne yapacaksın? Dersi iyi çalışmak lazım.
on iki. Kararın yüz yirmi altıncı maddesinin birinci fıkrasının A bendinde yer alan eşyanın teslim tarihi ve alıcının Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası, vergi kimlik numarası veya alıcıya ait cep telefonu numarası eşyanın alıcısına teslimini takip eden üç iş günü içerisinde Gümrük Müdürlüğü'ne elektronik ortamda iletilir. Bu fıkrada istenen bilgilerin temin edilmemesi halinde temin edemedi. Veremedin. Bakalım hangi işlemler yapılacak? A. Eşyanın bir başka kişiye teslim edilmesi sebebiyle alıcıya ait Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarasının, vergi kimlik numarasının veya cep telefonu numarasının temin edilememesi halinde virgül eşyayı teslim alan kişinin Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası, cep telefonu numarası tamamlayıcı beyanda beyan edilir. Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası, vergi kimlik numarası veya cep telefonu numarası beyan edilmiş taşıma senetleri için tamamlayıcı beyanda teslim tarihi bilgisi beyan edilir. Bakın burada cep telefonu bir belge statüsünde, biliyor musunuz arkadaşlar? E ben cep telefonu veririm. Verdim. E sonra ben değiştiririm cep telefonumu. Ha. Öyle bir şey yaparsan zaten yandın. Suç üstüne suç işledin. Evet. Suç üstüne suç işledin.